Ben Hayati Çağlar. Bugünkü eğitimimizin konusu, üretimde yaşanan sekiz büyük kaybın azaltılması yolu ile israflardan arınmış ve verimli üretimin sağlanmasıdır. Sloganımız, üretim operasyonlarında israf yok. Eğitimimizde sekiz büyük kaybın akılda kolaylıkla kalmasını sağlamak için israf yok akrostişini kullandım. İsraf yok kelimelerinin her harfine sekiz büyük kaybın biri denk gelmektedir. Yalın üretim disiplini içinde yedi büyük kayıp tanımlanmış ve şirketler yıllar boyunca bu kayıplarla savaşmıştır. Son on yılda bu yedi kayba var olan insan kaynağının kabiliyetleri veya yeteneklerinin israf edilmesi de eklenmiştir. sekiz büyük kayıp proseslerde israflara neden olmakta, haliyle karlı olması gereken kuruluşlar bu israflardan arınmadığı sürece farkında olmadan karlarından feragat etmek zorunda kalmaktadırlar. sekiz büyük kaybın israf yok akrostişine göre düzenlenmiş halini şöyle sıralayabiliriz. bir. İlave işlem. iki. Stok. üç. Ret hurda ürün. dört. Aşırı taşıma. beş. Fazla üretim. altı. Yersiz gereksiz hareket. yedi. Oyalanma, bekleme. sekiz. Kabiliyet veya yetenek. Bir kuruluş bu sekiz kayıp ile savaşabilmek için önce eğitimli bir ekip ile değer akış haritası, Value Stream Mapping yani V S M olarak bilinen yalın üretim tekniğini kullanarak müşteriden tedarikçiye doğru tüm operasyon adımlarını bahsedilen sekiz büyük kayıp açısından analiz edip kayıpların boyutlarını belirlemelidir. Arkasından bu kayıplar için fikirler geliştirerek uygulamaya alıp kayıpları azaltmalıdır. Bu süreç hiç bitmeyen uzun soluklu bir yolculuktur. Bu sekiz büyük kaybın tüm çalışanlara anlatılması ve her gün bu kayıpları azaltmak için çaba sarf edilmesi gerekir. Büyük kayıpların birincisi, gerekmediği halde ilave işlem yapılmasıdır. Kalite yöneticisi operatörün yanına gelerek bütün parçaları ölçelim der. Operatör sürekli ölçüm yapıyor ancak parçalar istenilen toleranslar içinde neredeyse hep aynı ölçülerde çıkmaktadır. Zira üretim yapılan makine çok hassas üretim yapmaktadır. Operatör kalite yöneticisine ama hiç hatalı parça çıkmıyor ki diye itiraz eder. Ama kalite yöneticisi kararlıdır. Bu parçaların yüzde yüzünün ölçülmesinde ısrar eder.
İlave işlem için şu örnekler verilebilir. Aşırı ölçüm, aşırı işlem, gereksiz operasyon, aşırı hassasiyet, gereksiz detaylı rapor, aşırı detaylı analiz, çok sayıda kontrol ve onay ve benzeri. Kalite, müşterinin istediği özelliklerin sunulmasıdır. Bir ürünün istenenden daha fazla işlem görmesi, müşteriye değer katmayacak ve israfa neden olacaktır. Bu nedenle müşterinin gerçek ihtiyaç ve istekleri doğru anlaşılmalı, işlem adımları bu istekleri karşılayacak şekilde kurgulanmalıdır. Bu kurgu periyodik olarak gözden geçirilerek ilave işleme neden olabilecek durumlara karşı çözümler üretilmelidir. İkinci büyük kayıp, gereksiz stok ile çalışılmasıdır. Şirketlerde gereğinden fazla ham madde temin etmek, üretim operasyonları arasında gereğinden fazla yarı mamul ile çalışmak, bitmiş ürün depolarında hareket görmeyen veya müşterinin talebi olmadığı halde üretilen üretim için gereğinden fazla yardımcı malzeme stoğu ile çalışmak, bozulmuş ve kullanım dışı kalmış makine veya ekipmanlar, ofislerde birikmiş ofis işleri, serverlarda aşırı gereksiz veri biriktirmek, stok kaybı başlığı altında toplanabilecek örnekler olarak sıralanabilir. Aşırı stok, işletme performansını olumsuz etki eden ve çözülmesi gereken sorunların üzerini örter. Böylece var olan sorunlar çözüme kavuşturulmadan faaliyetler devam eder. Fazla stok, teslim sürelerini artırır. Üretim ortamında gereksiz yer kaplar. Sorunların tanımlanmasını geciktirir ve iletişimi engeller. Stokların engellenebilmesinin en önemli yollarından birisi, operasyonların sürelerini dengeleyerek sürekli akışın sağlanmasıdır. Diğer taraftan tüm etki eden çalışanlara minimum stokla çalışılması telkininde bulunularak stokların azaltılması için faaliyetler yapılması gerekir. Stok aynı zamanda diğer yedi kaybın üzerine örtmek için kullanılır. Dolayısıyla stoklardan dolayı kaybı azaltmanın yolu eş zamanlı olarak diğer kayıpları da azaltmaktan geçer. Üretim planlama yöneticisi bitmiş ürün deposunda depo sorumlusu ile ürün stoklarını gözden geçirmektedir. Üretim planlama yöneticisi depo sorumlusuna biraz daha stok yapalım der. Depo sorumlusu yıllardan beridir bu depoda çalıştığı için son dönemde stokların hiç olmadığı kadar şişmiş olduğunu hissetmektedir. Yöneticisini uyarma gereği duyar. Fazla oldu sanki der. Stok yapmanın müşterilerin değişken taleplerini karşılayarak sevkiyat gecikmesini engellemek için bir çözüm gibi görülüyor olması yanlıştır. Müşterilerin istedikleri ürünleri tam istedikleri zamanda teslim etmenin yolu, stok yerine yalın üretim tekniklerini kullanarak stoksuz bunu başarmaktır. Üçüncü büyük kayıp, ret veya hatalı ürünlerdir.
Montaj hattının kalite sorumlusu, bölümden sorumlu ustabaşını yanına çağırarak tespit ettiği bir hatayı gösterir. Bu ürün hatalı der. Ustabaşı da hatalı ürünü gördükten sonra hatayı teyit eder. Evet, hatalı. Ustabaşının aklına hemen montaj edilmemiş diğer ürünler gelir. Ya onlar da hatalı ise? İşte o zaman problemin boyutu çok büyüyecektir. Hattın durmasına kadar giden etkileri olabilecektir. Ustabaşı bunları düşünürken kalite sorumlusunun zihnini ya hatalı ürünler gözümüzden kaçtı ise sorusu kurcalamaktadır. Eğer öyleyse ciddi müşteri şikayetleri yaşanabilecektir. Üretimde müşterilerin isteklerini karşılamadığı için reddedilen ürünler sekiz büyük kaybın en önemlilerinden birisidir. Hatalı ürünler, tasih gerektirecek hatalar, müşteri iadeleri. Tek başına önemli kayıplara neden olmakla birlikte etkileri diğer yedi büyük kaybın da tetiklenmesine neden olabilmektedir. Örneğin, hatalı ürün bir sonraki operasyonda bekleme kaybına, bir önceki operasyonda ara stok yapılmasına, gereksiz hareketlere ve benzeri neden olacaktır. Hatalı ürünleri azaltmak için şu önlemler alınabilir. İlk olarak en sık rastlanan hatalar belirlenmeli ve ona odaklanılmalıdır. İkinci olarak anormallikleri tespit etmek için bir süreç tasarlanmalı ve üretim süreci boyunca herhangi bir hatalı ürünün geçişi engellenmelidir. Üçüncü adım olarak proseslerin hatalara yol açmayacak şekilde yeniden tasarlanması gerekir. Son olarak hatasız ve kararlı bir üretim süreci elde etmek için standart çalışma altyapısı oluşturulmalıdır. Dördüncü büyük kayıp aşırı taşıma faaliyetleridir. Üretim operasyonlarında taşıma faaliyetleri ciddi kayıplara neden olmaktadır. Bu taşıma faaliyetlerini yapan kişiler ve taşımada kullanılan ekipmanlar katma değer sağlayacak üretim faaliyetleri yapmak yerine gereksiz enerji harcamaktadırlar. Ham maddelerin taşınması, üretim operasyonları arasında yarı mamullerin taşınması, bitmiş ürünlerin depo içinde gereksiz taşıma hareketi, üretim kalıplarının taşınması, makine ve ekipmanların taşınması, ofislerde çalışan kişilerin bölümler arasındaki gereksiz hareketleri taşıma kayıplarına örnek olarak verilebilir. Gereksiz taşıma hareketlerinden kaynaklanan kayıpların engellenmesi için yerleşim planlarının gözden geçirilmesi ve operasyonlar arasındaki taşıma faaliyetlerinin analiz edilmesi gerekir. Bazen üretim tesisindeki makina, kalıp rafları, çalışma bölgelerinin optimize edilmesi yolu ile taşıma kayıplarının ciddi oranda azaltılabildiği görülmektedir. Beşinci büyük kayıp, istenmediği halde gereğinden fazla üretimdir.
Fabrika müdürü üretim yöneticisine doğru yaklaşarak elinde tuttuğu üretim adetleri raporunu gösterir. bin adet üretecektik, burada bin yüz yirmi beş adet var diye sorar. Üretim müdürü gayet rahat cevap verir. Ayar yapmışken devam ettik. Fabrika müdürü fazladan üretilen bu yüz yirmi beş adet parçanın ne yapılacağını düşünür. Muhtemelen müşterileri bir daha bu parçadan sipariş vermeyecektir. Üretim yöneticileri ayar bozmamak için makineye bağlanmış olan malzemeyi bitirmek için, işçilerin boş kalmaması için, makinenin boş kalmaması için fazla üretim yaptırma kararını verebilirler. Çoğu durumda bu kararlar zaten sürekli sipariş olan ürünler için geçerli olmaktadır. Bazı durumlarda da üretimi zor olan ve az sayıda talep gören ürünler için de üretip stoklama kararı verilebilir. Diğer taraftan ofislerde ise örneğin gereksiz raporlar da istenmediği halde fazla üretime örnek olarak gösterilebilir. Fazla üretimin engellenmesi için tüm çalışanlara istenen ürünü istenen miktar kadar tam zamanında teslim etmeleri konusunda kurallar koyup bilinçlendirme çalışmaları yapılmalıdır. Diğer taraftan hat dengeleme faaliyetleri ve Kaizen uygulamaları da kullanılarak fazla üretimin önüne geçilmesi gerekir. Altıncı büyük kayıp, yersiz yere hareketlerdir. Sevkiyat sorumlusu ürünleri tıra yükletirken listeyle yüklenen ürünler arasında bir uyumsuzluk fark eder. Üretim planlama bölümünü arar ve listede olmayan ama ekip üyeleri tarafından yüklenen ürünü sorar. Planlama bölümü listeyi tekrar revize ettiklerini, yeni listeyi dikkate almalarını ister. Eski listede olan ve yüklenen bu ürünler yeni listede yoktur. Gitmeyecek mi diye sorar. Karşı taraftan hayır cevabını alır. Sevkiyat sorumlusu biraz sinirlenmiş bir ses tonu ile yükledik ama der. Karşı taraftan hayır bu sevkiyatta göndermeyeceğiz cevabını alır. Ses tonu biraz otoriterdir. Sevkiyat sorumlusu tamam indirelim der. Bütün bu sohbet ilerlerken ürünleri tıra yükleyen operatör biraz sinirlenmiştir. Bu durumu çok sık yaşadığı için gereksiz yere enerji harcamaktadır. Bu da yılgınlık seviyesine gelmesine neden olmuştur. Yersiz hareketler aşırı yürüme, sürekli eğilme, kalkma, malzemeleri almak için uzanma hareketleri, malzeme veya ekipman götürüp getirme, ofis bölümlerinde gereksiz hareketler olarak örneklendirilebilir.
Gereksiz hareketlerin en önemli nedeni yanlış tasarlanmış çalışma alanları ve yanlış yerleşimlerdir. Özellikle operasyonların ergonomik olarak analiz edilerek tasarlanmaması nedeniyle çalışanlar yersiz hareketler yapmak zorunda kalırlar. Yersiz yere hareketlerin azaltılması için çalışma alanları ergonomik açıdan analiz edilmeli ve tekrar tasarlanmalı. Malzemelerin ve çalışma alanının konumlandırılması minimum seviyede hareket olacak şekilde düzenlenmelidir. Yedinci büyük kayıp, oyalanmalar yani beklemeler nedeniyle kesintiler oluşmasıdır. Fabrika müdürü üretimde rutin turunu atarken çalışmayan bir makinenin başında bekleyen bir operatör görür. Merak içinde yanına yaklaşır ve sorar. Makine neden çalışmıyor? Operatör, bu durumu çok sıklıkla yaşadığı için durumun olağanlığını ses tonunda hissettirerek cevap verir. Malzeme bekliyorum. Fabrika müdürü üretimin normal akışı içindeki bu beklemeleri kanıksamış ekibin bu düşünce yapısını değiştirmenin zor olacağını düşünür. Ama bir şeyler yapmalıyız diye geçirir içinden. Üretim sırasında malzeme bekleme, kalite kontrol bekleme, yönetici onayını bekleme, ayar işlemleri nedeniyle beklemeler, önceki işin beklenmesi nedeniyle oyalanmalar, forklift, transpalet ve benzeri gibi taşıma ekipmanlarının beklenmesi, ofislerde cevap bekleyen e-postalar ve benzeri nedenlerden dolayı proseslerde oyalanmalar, beklemeler oluşur. Bu beklemeler üretimin kesintiye uğramasına, dolayısıyla üretim kayıplarına neden olur. Üretim sırasındaki her türlü oyalanmalar elimine edilmesi için proses adımları analiz edilmeli, hangi aşamalarda oyalanmalar oluşuyor ise fikirler geliştirilerek uygulanmalıdır. Bu kapsamda yalın üretim sisteminin çok sayıda tekniği kullanılabilmektedir. Değer akış haritası, hat dengeleme, smed, T P M ve benzeri gibi teknikler bunların arasında sıralanabilir. Sekizinci ve sonuncu büyük kayıp, kabiliyet veya yetkinliklerin kullanılmamasıdır. Montaj hattının ustabaşısı yeni işe başlayan ve temizlikçi kadrosunda çalışan operatörü fark eder ve yanına yaklaşarak biraz tanımak ister. Selamladıktan sonra sorar. Önceki iş yerinde görevin neydi? Yeni çalışan cevap verir. Robot programcısı. Yeni çalışanın ses tonu becerisine rağmen işsiz kalmamak için bu görevi kabul ettiğini ele verir. Ustabaşı aldığı cevap karşısında şaşırmıştır. Üretim hattının her yeri robotlarla doludur. Robotlarla çalışırken de epey sorun yaşanmaktadır. Nasıl olur da bu yeni çalışanın bu becerisi gözden kaçmıştır? Buna pek anlam veremez.
Kabiliyetleri olmasına rağmen yetkin personelin kullanılmaması, görev için gereken doğru yetkinliklerin tanımlanmaması nedeniyle çalışanların yetkin olmadığı halde iş yapıyor olması, çalışanların yetkinliklerinin geliştirilmemesi nedeniyle değişen müşteri isteklerine ve diğer değişikliklere ayak uydurulamaması kabiliyet başlığı altında sıralanacak kayıplardandır. İlk büyük kayıplar yedi adet olarak tanımlandığında bu kayıp aralarında yer almamıştır. Ancak sonradan anlaşılmıştır ki insanların var olan veya geliştirildiğinde var olacak olan kabiliyetlerinin kullanılmaması kayıpların arasında en büyüklerden birisidir. Kabiliyet veya yetkinlik kaybının önlenmesi için her görev için gerekli yetkinlikler tanımlanmalı, bu görevleri yürütecek kişilerin bu yetkinliklere sahip olup olmadıkları polivalans tabloları olarak bilinen tablolar vasıtasıyla değerlendirilmeli ve yetkinlik açıkları eğitimler veya diğer yöntemlerle kapatılmalıdır. Bu süreç çok dinamik olmalı ve yetkinlik tanımları değişen şartlara uyacak şekilde sürekli olarak güncellenmelidir. Sizlere İsraf Yok sloganına göre düzenlediğim sekiz büyük kaybı kısaca anlatmaya çalıştım. Başka bir eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.